Hepinize merhaba arkadaşlar. Yağmur TV PKS'nin kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
<laughs> Şimdi arkadaşlar size bahsettiğim orman bu. İnşallah buraya küçük küçük çocuklar büyük tuvaletini yapmamıştır.
Yok yok.
<laughs> Oha yani. Dikkatli ol, burası yokuş gibi.
Aha burada burada. Yemin ederim burada. Burada.
Evet arkadaşlar. Bunu size bahsettik. 42 numara. Daha doğrusu buradan bakınca 24 gözüküyor. Orada 3 tane delik var. Ve bir tane kuşu desteklemişti.
Evet.
Ve kuş onun sayesinde çıkmıştı. Öteki kuşu bilmiyoruz. Ve arkadaşlar bir çekilir misin Melek? Ve arkadaşlar buraya demir var. Bakın demir yani arkadaşlar. Demir yasak aslında. Çünkü yaparsan başka bir şey yap be kardeşim. Çünkü bizim mahallede şu an demir yok.
Tamam.
Bizde de bir sürü kuş var ama kafeste demir yok.
Evet. Evet.
Demir olursa kuşlar da kendilerini acıtabilir. Şimdi
Şimdi arkadaşlar ben fotoğrafları göstereceğim. Bunlar yamaç. Ah, ormandaki videolarımız gel. Şimdi ilk bahsettiğimiz şey. Hani o şey. Hani o tarafa şey işte hani o yollara falan gidelim falan.
evet, dikkatli olmamız lazım. Çünkü düşecek bir hal de var. Of, burası çok kokmaya başladı Melek. Bunu satayım.
Arkadaşlar çok dikkatli. Allah!
Kalk Michael göreceksin. Allah dur.
Buralar çok kaygan arkadaşlar. Dikkatli olmamız gerekiyor. Ve ilk videomuzdan başlatıyoruz. Ay.
Dikkatli ol.
Tamam. Dur kanka.
İyi misin?
İyiyim. Dur. Oğlum yarabbim. Malcolm B. Bu.
Arkadaşlar şu işaret, onu bulmaya çalışıyoruz. Ne taraftaydı o?
O taraftaydı o.
Lan Allah kahretmesin, o zaman nasıl gideceğiz? Burası çok kaygan.
Evet. Dikkat et ha.
Sen de dikkatli ol.
Yavaş yürü yavaş. Şimdi kaçırıyoruz kayıyorsun.
Arkadaşlar sizin için bu videoyu çekiyoruz. Yani bize oluyor her şey. Düşüyoruz. <laughs>
Öf, bu da çok kötü kokuyor ama.
Normal. Burası ormanlık. Her gelen.
Buradaydı. Buradaydı falan. Dur bakalım gitmiş mi?
Buraya gelmiştik mi lan?
Aa, buraya gelmiştik, yok.
Arkadaşlar ne oluyor?
Yok arkadaşlar.
Yemin ediyorum bak. Ben çarpılıyım. Yemin ediyorum buradaydı.
Buradaydı arkadaşlar, bak kamerada da gördünüz yani şeyde de yok. Mesela böyle iki şeylerde yok. Aa, orada da var. Ay sinek.
Arkadaşlar burada da var. Burada bir delik var. Hem burası daha dar gözüküyor.
Burası da sıkışacak yer.
Burası ama gerçekten niye numaralar yazıyor? 22 numara, 24 numara. O zaman bir tane daha var.
Bu kaç numara?
23 numara. Arkadaşlar 23 numara da var. Melek kalk.
Ne ya? Bu ne ya? Neler yaşanıyor? Ya ben bu ağaçtaydı. Bakalım bir de oraya.
Oraya gitmemiştik mi?
Oraya gitmiştik bayağı bir.
Bu arada bir tane sinek var, ona dikkatli ol.
Yani arı.
Aa,
Ne oldu?
bir tane sinek de var. Bacağıma bir şey girdi.
Oraya şey çıkartmışsın.
Aa, buraya hiç gelmemiştik Melek.
Ne oluyor lan?
Ağaçlar kırıldı. Ay çok karanlık Melek, gözükmüyor.
Ne oluyor lan? Burada tarifler yok. Burada bir gariplikler var. Yemin ederim.
Ay. Belki o ağaçta.
Yazıklar olsun.
Dur ama oraya gidemeyiz. Orası yokuş, hemen düşeceğiz. Arkadaşlar yani gerçekten yolumuz kapandı. Melek seni gösterdim yanlışlıkla. Zaten sesin gözüktü sadece. Bu arada arkadaşlar şimdi tipimize bakmayın. Biz gerçekten çok büyüküz. Melek dikkatli ol.
Tamam. Buradan dikkatli ol çünkü buradan uçurum var mesela yani.
Mesela birisi 15 yaşında ama çok küçük arkadaşlar. Ve biz büyük olsak da yani var insanlar var.
Burada yok. Yukarı falan buraya çıkalım mı? Bu ağaçta bakalım.
Yukarıya yasak mı? Dur gel. Gel bakalım. Aa bak şimdi. Dur lan.
Ama
Orada olması lazımdı ve biraz daha ötelerde. O yüzden şimdi çıkacağız.
biraz daha buralarda olması gerekiyor. Şimdi çıkacağız arkadaşlar. Öbür taraftan gideceğiz ve öbür ağaça bakacağız. Hem de öbür taraflara. Bakalım neler değişiklikler oldu. Hem de arkadaşlar görmüştüm. Burada bir lambalar olmuş. Lamba olmuş.
Mesela <gasps> burada olabilir.
Dur, 23 numarayı arıyoruz.
Yemin ederim buradaydık biz. Bak biz burada piknik yapardık arkadaşlar. Bak buraya girmiştik ben. Yemin ederim bu sayfaya girmiştik.
Ama burada yoktu. Biraz yürümüştük. Burada olması lazım. Şu ağaçta arkadaşlar. Çünkü ya da bunda ama orada yok şu an görüyorum.
Gel şimdi biz inelim bir aşağı. Sonra tekrar oraya gidelim bakalım orada tekrar olabilir. Hadi gel.
Ananı satayım, çok kaygan.
Gel. Gel elimi tut. Allah. <laughs>
Tamamdır. <laughs>
Dikkat et şimdi buradan şimdi biraz hızlı gideceğiz.
Yok, çıkış yapmayacağız. Ağaçları aramamız lazım da alemin yüzlerini de gösteremeyiz. Çok risk yani var. Neyse gel Melek, devam. Orada bir tane harfler yazıyordu.
T, X, T, X. Bak orada iki harf yazıyordu. T, X. Bak gördüğümüz şey burada.
Ey. Ananı.
Dokunma.
Kaç yıldır lan?
Bayağı da.
Oh. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bana bir şey olursa size emanet.
<laughs> Allah belanı versin.
Bu benim 102 videom arkadaşlar. Buraya gidemeyeceğiz Melek. Burası çok yokuş. Ananı satayım.
Burada bir tane, burası gördüğünüz değil mi?
Bir tane ev vardı bir de. Böyle işaret. Buradan gideceksin, dolanacaksın.
Evet, orayı dur, orayı da.
Onun fotoğrafı var sende.
Oo!
Bu ne?
Bunu görmüştük.
Evet arkadaşlar, bunu görmüştük. Bu beyaz punktlar yani.
Onu görmüştük.
Ananı.
Dur dikkat et. Dur ben sana göster. Arkadaşlar göstermiyor bu fotoğrafları. <laughs> Salak fotoğrafları arkadaşlar. Ha X. Aha da bu arkadaşlar.
X. Bunu görmüştük. Ve başka harf de olması lazım.
Evet şimdi T olması gerekiyor.
Hemen Evet, bunu fotoğraf yapmıştık arkadaşlar.
Dur.
Bunu da size gösterdik.
Şimdi T'yi gösterelim arkadaşlar size.
Hayır, onun fotoğraf. Aha bakın arkadaşlar, biz bunu size demek istiyoruz. Böyle bir işaret ve arkadaşlar bu ne?
İşaret bu da.
Evet arkadaşlar, bu da dur.
İşaret.
Ver.
Ama çok karanlık.
Bu da işaret arkadaşlar.
Evet.
Ve bu
Ve bu.
iki tane vardı. Aa bakın, ev işaret. Bunu size demek istiyoruz.
Tabi bunu, evet bunu demek istiyoruz. Ev işareti buralarda bir yerlerdeydi ama biraz ötedeydi.
Ve bir tane de arkadaşlar.
Yani bir sürü işaret.
Bakın bir sürü var. Evet. Ah. Orası çok şey.
Arası çok dar, oraya girmeyelim.
Aynen. Buradan çıkış yapmamız lazım. Ananı satayım ya. Ben de küfür ediyorum, sadece buraları kesmem lazım.
Aa, burası şey.
Ya burası şey.
Burası biraz ince gel. Şimdi biz.
Ananı.
<laughs> Gerçekten çok eğlenceli.
Ay çok kaygan arkadaşlar. Bayağı kaygan.
Tamam, buradan girmeyeceğiz.
Nereden gidiyor?
İlk önce bir kontrol etmemiz lazım. Belki buradan görürüz. Çünkü öne giremediğimiz için. Dur. Evet arkadaşlar, burada da şeyler var. Bazı işaretler.
Arkadaşlar burada böyle bir tane korkunç hikayeler duymuştum. Şimdi anlatmayayım, küçükler izliyor bizi. Bir şey yok.
Bu arada biz München'deyiz. Eğer München'de yaşarsanız şu an konumu vermiyorum.
Sonra da sen direkt bulurlar senin evini. Yok bir şey.
İşaretler yok. Buradaydı bak, yemin ediyorum, bak yemin ediyorum. Buradaydı.
Orada değilsin.
Orada ev işaretiydi.
Dur, bakalım ya, gidelim bakalım şeylerden.
Sen fotoğrafından baksana, ağaçlar gözüküyor ama bütün her ağaç da kendilerine benziyor. Neyse bir bakalım, ağaçları da yeni keseceklerdi ama iptal oldu galiba bu iş.
Dur.
Çünkü ağaçlar şu an duruyor.
Tamam. Evet arkadaşlar, hem de şu anda oraya giriyoruz. Çünkü oradan şeylerden, yapraklardan hiç belli olmuyordu. Yani emin değiliz.
Burası çok karanlık.
Ama bir şey olmaz.
Melek, buradan gelmemiştik mi biz? Yok, öbür taraftan, biraz daha uzaktan. Tamam. Burada arkadaşlar 100 tane.
Oradan gelmiştik. Nerede o salıncaklar, oradan gelmiştik, burayı dönmüştük.
Tamam.
Allah belanı.
Ananı satayım. Şimdi nasıl gireceğiz?
Dikkat et. Bu arada beni arkadan gösterebilirsin, problem yok.
Bir kere gösterdim ama. Bakın arkadaşlar, bu her gündür burada duruyor.
Arkadaşlar sakın buradan
Melek. O şey bizi kovaladı. Şu an kaçtı o tarafa. Ay Allah belanı versin.
hangi şey?
O sinek gibi bir şeydi ya.
Korktu işte.
Durun. Şimdi nasıl yapacağız?
Oradaydı, yemin ederim ev işareti yok. Oradaydı, orayı gördüm, yemin ederim ev işareti yok.
Baksana fotoğraftan emin olmak için.
Bu arada dışarı çıkınca size daha net göstereceğiz fotoğrafları. Bu arada ikide bir telefonu kapatma. Çünkü dışarıya çıkınca
O kendi kapanıyor. Dur Allah belanı fotoğrafı.
onu silme.
Silmedim. Aha T işareti dur. Nerede? T işareti görmüş bu video.
Bu ne? Bu ne? Durun.
İşaret.
Arkadaşlar işaret.
Buralarda bir yerlerde.
Burada aşağı düşmüştük.
<laughs>
Aşağı düşmedik de bacağımızı ya resmen kırdık arkadaşlar. Buraya böyle gitsene.
Tam dur.
Evet bayağı iyi. Şimdi Yaren'in yüzlerini göstermeyeyim. Aha.
Aha. Aa bu ağaç biraz kalın. Bu daha ince bak. Bu ağaç kalın.
Bir dakika bir dakika. Aha bu işareti de görmüştük.
Arkadaşlar bakın.
Bu işareti görmüştük arkadaşlar. Benim harfim Y. Y yani.
Bu şey, bu işaret.
Evet ama Y'ye bakıyor. Aha bir tane daha işaret. Bu ne? Örümcek ağları var, elleme.
Nerede?
Üstte biraz.
<laughs> Nerede işaret?
<laughs> Şu yokuş.
Ha. Ay gördüm. Gel hadi.
Bir dakika, bu ağaç olmasın.
O ağaç çok görünüyor bu. Bak dur bir dakika bak bu ağaç çok görünmüyor.
Bak buralara bakalım. He burada. Sadece burada yapraklar var. Bir tane ağaç kesilmiş, Allah belasını versin.
Şuralarda bir yerlerde olabilir mi biraz şöyle arkalarda?
Bir dakika, bu değil mi? Bir dakika, ileriye gitmemiz lazım.
Allah çekme beni.
Çekmiyorum lan. Yüzümüz gözükürse artık benim suçum değil.
Tekrar videoyu çekmemiz gerekiyor. <laughs> Bu ağaçlar biraz kalın bak. Bir tane daha ince ağaç bulmamız gerekiyor. Çünkü bakın arkadaşlar böyle bunların karşısına bakın arkadaşlar. Evet.
Gölgemiz arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar buraya gelebilir misiniz? Serinlemek için. Başka. İğrenç kokuyor. İğrenç kokuyor. Yemin ederim iğrenç kokuyor. <gasps> İğrenç kokuyor.
Ne gördün?
O sinek.
Ananı satayım. Melek! Açelya diyorum ya. Arkadaşımın adını diyorum.
Allah belanı versin.
Ve kusacağım birazdan arkadaşlar.
Çıkalım. Ay, burası çok fena kokuyor. Yemin ederim koku başladı. Böyle bir koku değildi. Yemin ederim koku başladı.
Evet yoktu arkadaşlar. Her koksaydı biz buradan direkt derhal çıkırdık. Bakın buraya geldik.
Arkadaş çıkalım.
Burası böyle kokmuyordu.
Çıkalım. Yemin ederim çok kötü kokuyor. Çıkalım. Çık.